Merhaba. Bugün böyle çok değerli minik bir öykü okuyacağım size. Çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Ee, öykümüzün başlığı Baltayı Bilemek. Ne diyor biliyor musunuz? Hikaye şöyle. Bir ormanda iki arkadaş her gün ağaç kesmeye gidiyorlarmış. Birinci adam sabahları daha erken kalkıyor. Ağaç kesmeye daha erken başlıyor. Bir ağaç devrilirken hemen diğerine geçiyor. Gün içerisinde hiç mola vermiyor. Öğle yemeği bile yemiyor. Akşamları da diğer arkadaşından daha geç saatte işini bitirip evinin yoluna düşüyormuş. Gelelim ikincisine. İkinci adamsa arada bir dinleniyor. Hava kararmaya başladığında erkenden evine gidiyormuş. Bu durum bir hafta boyunca sürekli sürmüş. Ve bir haftanın sonunda oturup demişler ki kim daha fazla ağaç kesti bakmışlar. Sonucu ne olmuş biliyor musunuz? Ee, ikinci adam birinci adamdan daha fazla ağaç kesmiş. Birincisi öfkelenmiş. Bu nasıl olur? Ben senden daha çok çalıştım. Ben senden daha erken kalktım. Ben hiç mola vermedim. Ben senden daha geç eve döndüm. Bu işin sırrı ne? Sen nasıl oluyor da benden daha fazla ağaç kesiyorsun dediğinde ikinci adam tebessümle yanıt vermiş. Bu işin sırrı yok. Sen durmaksızın çalışıyorken ben arada bir dinlenip baltamı biledim demiş. Keskin baltayla daha az çabayla daha çok ağaç kesilir demiş. Hikayemizin kıssadan hissesi kendimizi geliştirmek, baltamızı bilemektir. Kendini tanımak, kendinizi nasıl gördüğümüzle başkalarının bizi nasıl gördüğü arasında fark olmaması anlamına geliyor. Bireysel ve iş yaşamımızda başarılı, mutlu ve doyumlu olmak istiyorsak baltamızı bilemek için kendimize zaman ayırmalıyız. Sevgiyle kalın.